Dijital dünyamızı, yani aslında modern hayatın ta kendisini yaklaşan bir tehditten korumak için verilen inanılmaz bir yarış var. İşte bugün bu konuyu masaya yatırıyoruz. Tüm çevrim içi sırlarımızı açığa çıkarabilecek o meşhur anahtar gerçekten var olabilir mi? Ve eğer öyleyse biz buna karşı ne yapıyoruz? Hadi şöyle bir düşünelim. Düşünsenize, elinizde bir anahtar var. Ama bu anahtar sadece sizin evinizin kapısını açmıyor. İnternetteki aklınıza gelebilecek her kapıyı açıyor. Bu kulağa bir bilim kurgu filmi sahnesi gibi geliyor, değil mi? Ama aslında değil. Bu, kuantum bilgisayarların gerçeğe dönüştürme potansiyeli taşıdığı hiç de uzak olmayan bir olasılık.
Ve bakın, bu böyle soyut, havada kalan bir tehdit değil. Çok kişisel bir şeyden bahsediyoruz. Sizin banka hesabınızdan, en mahrem mesajlaşmalarınızdan ve hepimizin hayatını sürdürmek için güvendiği elektrik şebekeleri, su sistemleri gibi kritik altyapılardan. Kısacası her şeyden bahsediyoruz.
Bu endişeler de öyle boşuna değil. Alanında dünyanın önde gelen uzmanları yıllardır aynı uyarıyı yapıyor. Kuantum bilişim çağına girdikçe bugün güvenli dediğimiz ne varsa hepsi bir anda savunmasız kalabilir. Mevcut güvenlik anlayışımız kökünden sarsılabilir. Peki, bu nasıl oluyor da mümkün olabiliyor? Bütün gücün kaynağı işte bu, kübit. Şimdi normal bilgisayarlardaki bitleri bilirsiniz, ya sıfırdır ya da birdir. Ama kübitler kuantum fiziğinin o akıl almaz kuralları sayesinde aynı anda hem sıfır hem de bir olabiliyor. İşte bu süperpozisyon denen durum kuantum bilgisayarlara hayal bile edemeyeceğimiz bir işlem kapasitesi sağlıyor.
Karşınızda da günümüzün en yaygın dijital kilidi RSA 248. Bu, şu anda internetteki verilerimizin çok büyük bir kısmını koruyan şifreleme standardının adı. Yani e-postalarınızdan tutun da internet bankacılığına kadar her şeyi güvende tutan kilit bu.
Ve işte o kilidi paramparça edebilecek silah Shor algoritması. 1994 yılında Peter Shor'un geliştirdiği bu dahiyane algoritma bir kuantum bilgisayarda çalıştırıldığında RSA gibi sistemlerin bel kemiğini oluşturan bir matematik problemini inanılmaz bir hızla çözebiliyor. Çünkü bu şifrelemelerin bütün güvenliği devasa sayıları çarpanlarına ayırmanın klasik bilgisayarlar için imkansıza yakın derecede zor olmasına dayanıyor. Klasik bir bilgisayarın milyarlarca yılda yapacağı bir işi bir kuantum bilgisayar belki de saatler içinde bitirebilir.
Asıl endişe verici olan da tam olarak bu. Tehlike gelecekteymiş gibi görünse de aslında tehdit bugün başlıyor. Nasıl mı? Kötü niyetli kişiler, devletler bugün o kırılmaz sandığımız şifreli verileri topluyor, devasa sunucularda depoluyor. Neden? Çünkü yeterince güçlü bir kuantum bilgisayar yapıldığında geçmişe dönük olarak tüm bu verileri çözecekler. Yani bugünün sırları yarının açık kitabı olabilir.
Peki bu korkunç senaryo karşısında elimiz kolumuz bağlı mı oturuyoruz? Tabii ki hayır. Bilim insanları iki ana savunma hattı üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyor. Bir yandan mevcut sistemlerimizi daha zor, daha karmaşık matematik problemleriyle güçlendiren kuantum sonrası kriptografi yani PQC var. Diğer yanda ise oyunun kurallarını tamamen değiştiren ve fiziğin temel kanunlarını kalkan olarak kullanan kuantum anahtar dağıtımı yani QKD var. Önce ilk yola yani PQC'ye bir bakalım. Bu aslında daha pratik, daha ayakları yere basan bir çözüm. PQC'nin en büyük artısı ne biliyor musunuz? Pratik olması. Yepyeni pahalı donanımlar gerektirmiyor. Yani bu bir yazılım güncellemesi gibi mevcut internet altyapımızda çalışabiliyor. Temelde yaptığımız şey şu, kuantum bilgisayarların bile çözmekte zorlanacağına inandığımız yepyeni matematiksel problemler bulup onlarla daha sağlam kilitler inşa etmek. Ama PQC'nin bir aşil topuğu var. Güvenliği. Eninde sonunda bir varsayıma dayanıyor. Yani bu yeni matematik problemlerinin zor olduğunu düşünüyoruz ama bundan %100 emin değiliz. Eğer gelecekte bir dahi çıkıp bu problemleri çözmenin kestirme bir yolunu bulursa o zaman her şey sil baştan.
Şimdi gelelim daha radikal, daha devrimci bir yaklaşıma, QKD. Bu yöntem matematiksel varsayımları bir kenara bırakıyor ve güvenliğini doğrudan doğa kanunlarından alıyor.
QKD'nin güzelliği burada işte. Güvenliği matematikteki bir zorluk varsayımına değil, fiziğin kendisine dayanıyor. Hedeflediği şey bilgi teorik güvenlik. Yani teorik olarak sonsuz işlem gücüne sahip birinin bile kıramayacağı mutlak güvenlik. Peki nasıl? Bir şifreleme anahtarını kuantum parçacıklarıyla, mesela fotonlarla gönderdiğinizde herhangi birinin bu anahtarı gizlice okumaya çalışması bile parçacıkların durumunu değiştiriyor. Bu da sistemin anında alarm vermesi demek. Yani birisi sizi dinlemeye çalıştığında bunu anında biliyorsunuz. Bu bir varsayım değil, fizik kanunu.
İşte bu alıntı QKD'nin vaadini o kadar güzel özetliyor ki sonsuza kadar güvende kalacaktır. Düşünün, bir veriyi bugün QKD ile şifrelediğinizde 100 yıl sonra icat edilecek en akıl almaz bilgisayarlar bile o veriyi kıramayacak. Bu inanılmaz bir vaat.
E madem bu kadar harika, neden her yer QKD sistemleriyle dolu değil? Çünkü işin pratiği çok zor. QKD çok özel ve pahalı donanımlar gerektiriyor. Uzun mesafelerde sinyali güçlendirmek için kuantum tekrarlayıcı gibi henüz emekleme aşamasında olan teknolojilere ihtiyaç duyuyor. Yani şu an için hem çok pahalı hem de kullanımı çok sınırlı.
Bir yanda pratik ama varsayımlara dayalı PQC, diğer yanda mutlak güvenli ama pratik olmayan QKD. Peki çözüm ne? Cevap, büyük ihtimalle ikisini birleştirmekte yatıyor. Yani her iki dünyanın da en iyi yanlarını alan hibrit bir yaklaşımda.
Peki bu hibrit model nasıl çalışıyor? Aslında mantığı çok basit. İlk önce mesajınızı alıp PQC ile, yani o pratik matematiksel yöntemle şifreliyorsunuz. Sonra bu zaten şifrelenmiş olan paketi alıp QKD'nin ürettiği ve fiziğin kırılamaz olduğunu garantilediği bir anahtarla bir kat daha şifreliyorsunuz. Adeta çelik bir kapının üzerine bile enerji kalkanı çekmek gibi.
Bu yaklaşımın dehası da burada ortaya çıkıyor. Her iki senaryoya karşı da sizi koruyor. Diyelim ki yıllar sonra birisi PQC algoritmasını kırmanın bir yolunu buldu. Hiç sorun değil, çünkü alttaki QKD katmanı verinizi sonsuza dek korumaya devam ediyor. Peki tam tersi oldu diyelim. QKD donanımında bir açık bulundu ya da bir şekilde aşıldı. Yine sorun değil. Çünkü bu sefer de PQC katmanı o an için sağlam bir koruma sağlamaya devam ediyor. Yani sistem birbirinin zayıflıklarını kapatarak neredeyse kusursuz bir güvenlik sunuyor.
Ama şunu unutmayalım. Bu olay sadece bir mühendislik meselesi değil. Bu aynı zamanda devasa bir jeopolitik yarış. Kuantum şifrelemeyi ilk kıran ve kuantum korumayı ilk uygulayan ülke, ulusal güvenlikten ekonomiye kadar her alanda diğerlerinin fersah fersah önüne geçecek. Bu yüzden şu anda sessiz ve derinden ilerleyen inanılmaz bir rekabet var.
Ve bu durum bizi en kritik sorulardan birine getiriyor. Bu inanılmaz güç gelişirken dünyayı kuantum gücüne sahip olanlar ve olmayanlar diye ikiye ayırmaktan nasıl kaçınacağız? Böyle bir kuantum uçurumu zaten gergin olan dünyadaki dengeleri nasıl etkiler? Bu sadece teknik bir soru değil, aynı zamanda diplomatik, ahlaki ve felsefi bir soru.
Kesin olan tek bir şey var. Kuantum devrimi geliyor ve yarış çoktan başladı. Geleceğin dijital dünyasının kontrolünün kimde olacağı, önümüzdeki birkaç yıl içinde atılacak adımlarla belirlenecek. Ve bu yarışın sonuçları hepimizi etkileyecek.